Merhaba arkadaşlar, bugün farklı tür bir video ile karşınızdayım. Bugün nasıl yapılır tarzı bir videom var. Nasıl virüs yapılır onu göstereceğim. Yani daha doğrusu virüs uyarısı. Tamamen zararsız. Şaka yapmak için falan kullanabilirsiniz. Message box yazıyoruz. Not defteri açıp. Sonra tırnak açıyoruz. E S C'nin altındaki tuş. <laughs> Mesajımızı yazıyoruz. Bilgisayarınızda virüs var yazdım ben mesela. Tabii siz bunu değiştirebilirsiniz. Boşluk, virgül, boşluk, V B information yazalım mesela buraya. Şu an farklı kaydediyoruz. Şöyle isim nokta V B S yazmanız önemli. V B S yaz, yaz, yazıp tüm dosyalar yapmazsanız çalışmıyor. Kaydettik. Şöyle masa üstüne geldi. Gördüğünüz gibi bilgisayarımızda virüs var diye uyarı çıkıyor. Şu information'ı daha uygun bir şey yapalım. Critical yazalım mesela. Şöyle kaydedelim tekrar. Gördüğünüz gibi hem ses değişti hem de şu ikon değişti. Bunun daha bir sürü kodu var. Evet hayır tuşları falan ekleyebiliyorsunuz. Onların kodlarını ben açıklamaya koydum. Oradan bakabilirsiniz. Bunu daha da ilerletelim mesela. Boşluk, virgül, boşluk, yine tırnak, Microsoft Security yazalım mesela. Daha gerçekçi olsun. T, tamam. Tırnağı kapatıyoruz. Kaydedelim. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi tepede Microsoft Security yazıyor. En sinir bozucu şey şu. Do, aşağı inelim bir. Sonuna da loop yazıyoruz. Şöyle. Tekrar kaydediyoruz. <laughs> Yine aynı şey ama kapanmıyor. Asla kapanmıyor. Kapatmanın tek yolu şu Ctrl Alt Delete yapıp görev yöneticisinden script host'u kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kapandı. Ee, tabi bunu şu şekilde arkadaşınız tıklamaz. O yüzden yani bu ne der. O yüzden buna bir kısa yol oluşturalım. Şöyle ismini ne yapalım? Mesela Internet Explorer yapalım mesela. Internet Explorer. Tamam, böyleydi değil mi? Evet. Yine tekrar sağ tıklıyoruz. Özelliklerden simge değiştire basıyoruz. Tabi siz bunu Internet Explorer yapmak zorunda değilsiniz. Burada ikonu hazır var diye ben onu yaptım. İnternetten istediğiniz ikonu bulun. E, yapın buna. İşte gördüğünüz gibi internet oldu. Tıklayınca da asla kapanmayan uyarı. <laughs> Ctrl Alt Delete yapıp kapatıyoruz yine. Şöyle. Tabi bu sadece uyarı veriyor. Ee, gerçekten virüs dosyası yüklemek istiyorsanız, tabi zararsız, e, bilgisayarlara bulaşmayan. Onun için kanalımızdaki oynatma listesine bakın. Bu, bunun gibi bir sürü videomuz var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.